Hazreti Ali'nin Allah'a inanmayan bir komşusu vardı. Komşusu Hazreti Ali'yi Allah'a inandığı için küçümsemeye çalışırdı. Günlerden bir gün komşusu Hazreti Ali'yi durdurdu. Ey Ali, sen Allah'a ve ahiret gününe inanıyor. Bu dünyada yaptıklarının ahirette hesabını vereceğini düşünüyorsun. Bu yüzden dünya hayatının zevklerini yaşayamıyorsun. Bir de bana bak, Allah'a ve ahiret gününe inanmadığım için öldükten sonra hesap vereceğimi de düşünmüyorum. O yüzden canımın her istediğini dilediğince yapabiliyorum. Ne dersin? Sen mi mutlusun, ben mi mutluyum? Diye sordu. Hazreti Ali, inançsız komşunun sözlerine güldü. Komşum, sen Allah'a ve ahiret gününe inanmıyor, öldükten sonra dirilmeyi kabul etmiyorsun. Cenneti ve cehennemi yok sayıyorsun. Eğer senin dediğin gibi ahiret hayatı yoksa, ölen her insan toprak olup gidecekse, ben de toprak olup giderim. Fakat eğer benim inandığım gibi ahiret varsa, insanlar öldükten sonra dirilecek ve dünyadayken yaptıklarının hesabını verecekse, işte o zaman sen ne yapacaksın? Cehennemin sonsuz azabına nasıl dayanacaksın? Bu durumda senin kaybın mı, benim kaybım mı daha önemli olur? Düşünmek gerekmez mi? Komşusu Hazreti Ali'nin bu cevabı karşısında irkilir. Evet, Hazreti Ali'nin açıklaması gayet açıktır. Kendi kendine söylenir. Dilediğimce yaşayıp dünyada mutlu olduğumu zannedebilirim. Ya ahiret varsa o zaman halim ne olur diye derin düşüncelere dalar. Sonunda inanmaktan başka çare göremez. Kelime-i şehadeti getirerek Müslüman olur. Hayatında, ahirette utanmayacağı işler yapmaya çalışır. Kendisi gibi birçok inançsızın Müslüman olmasına sebep olur.